Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere iki çeşit meze tarifi vereceğim. Ocağın üzerinde ise biber közleyeceğim. Lokantalardaki mezeleri evlerinizde yapabilirsiniz. Şöyle yakından sizlere salatalık mezemi göstermek istiyorum. Hemen ardından soğan mezemi göstermek istiyorum. Ve ocağın üzerinde közlemiş olduğum biberlerim. Eğer kanalıma abone iseniz bilmiş olduğunuz üzere pratik ve seçilmiş tarifleri sizlerle paylaşıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şöyle biberleri de közlerken birkaç kare gösterdikten sonra hemen yapım aşamasına geçelim. İlk olarak salatalıklarımı doğramakla başlıyorum. Salatalarım bahçeden arkadaşlar. dört büyük salatalığımı bu şekilde ince ince doğruyorum. Halka şeklinde ve ince olarak dediğim gibi doğruyorum. Evet arkadaşlar, salatalıklarımı doğradıktan sonra derince bir kasemin içerisine alıp üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Tuz eklememizin sebebi ise suyunu salması için arkadaşlar. Tuzu ekledikten sonra yaklaşık iki üç saat boyunca bekliyoruz. Suyunu saldıktan sonra sadece baharatlarını ve limonunu, yağını ekleyeceğiz. Oldukça basit bir tarif arkadaşlar. Öğleden bu şekilde tuzunu serpip süzgece bırakın. Akşamüstü ise yapım aşamasına geçin. Veya akşam yemeğinden iki üç saat önce tuzlama aşamasını yaparak yemeğe yakın mezenizi hazırlayabilirsiniz. Tuzu serptikten sonra iyice karıştırmak çok önemli. Bundan dolayı karıştırma kısmını biraz uzun tuttum. Tuzun tamamıyla tüm doğramış olduğumuz salatalıklara geçmesi gerekiyor. Evet, karıştırma işlemi bitti. Hemen süzgecimi alıp süzgecimin içerisine ekliyorum. Şu an suyunu salmadığı için süzgecimi masamın üzerine bıraktım. Daha sonra süzgecimi kasemin üzerine bırakacağım. Bu şekilde suyunu saldığı zaman kasenin içerisine arkadaşlar dolacaktır. Evet arkadaşlar, salatalıklarımı bırakıyorum ve iki saat sonrası. Kasem çok büyük olduğu için sizlere az görünüyor olabilir. Bir hayli suyunu saldı. Evet arkadaşlar, suyunu döküp salatalıklarımı kasemin içerisine ekledim. Ardından iki yemek kaşığı isotumu ekliyorum. Kasemi baharatların yakın olduğu bölüme aldım. Evet, iki yemek kaşığı isot, ardından bir yemek kaşığı kırmızı pul biber.
bir tatlı kaşığı toz sumak, ardından zeytinyağı ve limonu karıştırıp üzerine ekliyorum. Son olarak içerisine nar ekşisi ve sarımsak ekleyeceğim. Yarım çay bardağı zeytinyağı ve bir adet limonumu karıştırarak ekledim. Ardından isteğe bağlı olarak arkadaşlar miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Nar ekşisi ekledim. İyice karıştırdıktan sonra bir adet içerisine sarımsak rendeleyeceğim. Yaklaşık dört yemek kaşığı kadar da arkadaşlar, miktarını da hemen paylaşayım. Nar ekşisi ekledim. Hemen ardından bir adet büyük boy sarımsağımı da rendeliyorum. Rendelerken hemen özet geçmek istiyorum. Arkadaşlar dört adet salatalığı doğradım. Eğer boyutları küçük ise altı yedi adetten de yapabilirsiniz. Halka şeklinde doğradıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. İyice karıştırdıktan sonra süzgece bırakıp suyunu salmasını bekledim. Suyunu saldığı zaman fazla tuz gidiyor. Tuz miktarı gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Suyunu saldıktan sonra içerisine iki tatlı kaşığı isot, kırmızı pul biber, limon suyu, zeytinyağı, sarımsak, nar ekşisi ve sumak ekledim. Arkadaşlar tekrardan açıklama bölümüne malzemelerimi yazacağım. Evet, salatalık mezemizden sonra soğan mezemize geçiyoruz. Arkadaşlar yanlamasına değil bu şekilde orta kısmından doğradığınız zaman tel tel olur. Piyaz şeklinde doğruyorum. Tavama göz kararı sıvı yağımı bıraktım. Ben ayçiçek yağı kullandım. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tamamını doğradıktan sonra arkadaşlar şöyle sizlere göstermek istiyorum. Tel tel oldu. Hepsini açmanıza gerek yok. Tavada kendiliğinden birbirinden ayrılacaktır. Hemen doğramış olduğum soğanları tavamın içerisine ekliyorum. Bu esnada ocağınızın altını açın arkadaşlar. Orta ateşte olsun. Ekledikten sonra hiç durmadan karıştırıyorum. Önünden kesinlikle hiçbir şekilde ayrılmadım. Küçük bir dikkat eksikliğinden dolayı soğanlarımız yanabilir. İyice yumuşadıktan sonra içerisine bir çay kaşığı şeker ekledim. Şeker soğanımızı karamelize edecektir. İyice karıştırdıktan sonra içerisine yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. iki büyük soğan kullandım. Görmüş olduğunuz gibi içerisine yarım tatlı kaşığı tuzumu da ekledim. Şekeri ve tuzu yumuşayınca ekledim. Evet, iyice karıştırıyorum.
Soğanların iyice yumuşadığından emin olduktan sonra yanmamasına dikkat edelim. Tekrar yineliyorum. Kontrol ettim, tamamıyla yumuşamış. iki yemek kaşığı isotumu ekliyorum. Bu şekilde ocakta pişmiş olan soğana isot çok yakışıyor. iki yemek kaşığı isotun ardından yarım yemek kaşığı kırmızı acı pul biberimi de ekledim. Baharatları eklerken ocağın ısısını en alt seviyeye indirdim. Baharatların yanmaması için. Tamamıyla karıştırdıktan sonra altını kapatacağım. Tamamıyla karıştırdım. Tüm baharatlar soğana iyice geçti. İyice karıştırdıktan emin olduktan sonra altını kapatıyoruz arkadaşlar. Ve altını kapattım. Kapattıktan sonra tekrar yineliyorum arkadaşlar. Burası önemli. Ocağın altını kapattıktan sonra içerisine nar ekşisi ekliyoruz. Yarım çay bardağı kadar nar ekşisi ekledim. İsteğe göre azaltıp fazlalaştırabilirsiniz. Nar ekşisinden sonra iyice karıştırdıktan sonra içerisine son olarak yarım limon sıkıyorum. Evet arkadaşlar, soğan mezemiz de olmak üzere. Son olarak dediğim gibi içerisine yarım adet limon sıkıyorum. Limon ve nar ekşisini eklerken ocağımızın altının kapalı olması gerekiyor. Önemli yerleri birkaç kez tekrarlıyorum arkadaşlar. Bazen atlama yapabiliyorsunuz videoda. Kesinlikle yanlış herhangi bir aksilik olmasını istemiyorum. Limonumu da ekledim. Mezemiz hazır. Şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Şöyle ekmeğinizi banarak veya yapmış olduğunuz et yemeklerinin yanında servis edebilirsiniz. Arkadaşlar, soğan mezesinden sonra biber közlemek istiyorum. Ocağınızın üzerinde bu şekilde biberlerinizi közleyebilirsiniz. Yapmış olduğum mezelere çok yakışacağını düşündüğüm için ve çok yanında sevdiğim için biberlerimi de bu şekilde közlüyorum. Sizler de lokantalarda yediğiniz mezeleri evlerinizde daha lezzetli bir şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.